Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir P U B G videosu daha ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi sezon yenilendi, ne bileyim şeyler oldu, güncellemeler gelmiş ve ben bunların hiçbirinden haberim yok arkadaşlar. Çünkü ben arkadaşlar Ankara'daydım ve bazı şartlardan dolayı Ankara'ya tabletimi götüremedim. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Şimdi gidecek çok kişi yalan diyecek. Bu arada arkadaşlar şu an yanımda Ümito var.
Selam arkadaşlar. Aleyküm selam. Selam aleyküm aleyküm selam.
Ümit de şu an oyun oynuyor arkadaşlar. Ben de gireyim dedim bari Ümit gelen kadar. Bugün sizlerle birlikte Erangel'da falan güncelleme gelmiş. Ben daha çok oynamadım arkadaşlar. Bir iki el oynadım Evo alanında. Wiki Andy gelecek mi acaba arkadaşlar geri bilmiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu sezon biz bir U C'lere yatıracağız. R P'mizi alacağız. Hemen buradan hazır verdim arkadaşlar hangar modumuzda. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de ben de Livik modu oynuyorum.
Biz de zaten bu sabahın yedisinde geldik arkadaşlar. Ankara'dan İstanbul'a. Ankara'dan hiç ayrılasım yoktu arkadaşlar. Ee, belki Ankara'nın Toki tarafını bilenler vardır arkadaşlar. Ben oralar çok sevmek. <laughs> Turist gibi konuştum. Ümito sen ne yapıyorsun? Kaç kişi var?
Dört.
Oğlum ben soru soruyorum sen on saat sonra cevap veriyorsun. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? Sesim geç mi geliyor?
Kapattım, sessiz yaptım oğlum.
Sesimi kapattın.
Ben öldüm.
Öldün mü?
Öldüm.
Arkadaşlar şomazlılık böyle bir şey.
Ama yirmi iki aldım ha. yirmi iki.
Sen ölürken biz burada ölüyorduk aslan parçası.
Ben de senin eline gideceğim. Bir dakika ben de ölüyorum.
Buradan gelelim. Aha sis attı biri, biri sis attı, biri sis attı. Yardım. Sol tarafta, sol tarafta, sol tarafta. Şurada, şurada. Tak tak tak. Ya adam şurada arkanda iki numara. Arkadaşlar bu insanlar nasıl bir...
Kaç kişi var Erdem sende?
Al.
Kaç kişi de?
Sen gittin. Tamam. Ya adam bomba atıyor ya. Bak bak önüme bomba geldi. Allah belanı senin. Siz atarsınız da biz atamaz mıyız lan?
Gidi gidi gidi.
Aslan parçaları. Hayır adam geldi, adam geldi. Bombam patladı mı var ya? Ölünce bomba patlıyor muydu arkadaşlar? Rakip mi güçlü? Biz mi oynamayı bilmiyoruz? Herhalde biz de oynamayı bilmiyoruz. Hem biz oynamayı bilmiyoruz arkadaşlar, hem rakip güçlü. Hemen buradan geliyoruz arkadaşlar. O adamı almazsam benim adım da Erdem değil. Çünkü benim adım Mahmut Erdem arkadaşlar. Zekilik fışkırıyor. Vaa, alamadım zaten. İyi ki de Mahmut Erdem değil demedim. Allah ulan da yırttık. Lan bizim bir numara ne yapıyordu? Oo, kırmızı şortlu bir numara. Tı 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 tı. Yine öldüm. Tı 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 tı. Oha yirmi beş beş oldu ha.
Ya abi bu ne, adamlar ne sıkıştırdı ya, oynatmıyorlar bizi. Kaç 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 kaç. Bak bak oraya da adam gelmiş bir de. Tak tak tak, ben seni bir tarayayım bari, sen bir git. Şuradan. Allah ya, bak bak adamlar sağlı sollu giriyor ya. Ayıp ayıp, sen beni oradan nasıl öldürdün mesela? Ona da ayrı bir merak etmedik değiliz. Ya bak başlayacağım ha size de. Kim vardı la orada? Beni de biri arıyor arkadaşlar. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Ümit arıyormuş arkadaşlar. Alo buyurun.
Buyurun Erdem Bey.
Sen niye telefonu kapadın da yine aradın?
E çünkü yirmi üç saniye olduğu için arkadaşlar.
He, arkadaşlar biz kaybettik kırka sekiz. Rezil oldum.
Şu an ben de senin elini oynuyorum. Bekle beni.
Kanka biz şu an kırka sekiz kaybettik ha.
Çünkü senin oyunun için biliyorum.
Oyunu full şey yaptılar arkadaşlar ya. Full sıkıştılar. Rezil oldum. Aha başlık çıktı. Hangarda rezil oldum. Kanka elin ne zaman biter ya?
Şu an tam tamına yedi on iki.
Kanka çık çık lobi dön lobi.
Ya sen de her, her oyunumda lobby'dim. Bir dakika. Beni bekle bari.
Kanka lobi dön ki videoya gel, anladın?
Tamam geleceğim.
Ya sokak bıktık sizden. Alt katta oturmanın zararları. İkide bir araba geçiyor, ses geliyor. Bir de bu sıcakta ya cam açıyoruz, iyice sesler geliyor. Lobi mi döndün sen?
Hayır oynuyorum.
Şu an seni izliyorum. Hatta şu an ölüyorum. Öldün.
Arkadaşlar şu an ben kötü bir gaza geldim.
Arkadaşlar e, öfkeyle kalkan zararla oturulmuş. Ümit de şimdi öyle olacak, izleyin. Ben niye bu adamı izliyorum ya?
Ya bir dakika.
Ümit, şu an Ümit adamları arkalayacağım derken arkalanacak arkadaşlar. üç seviye kaskı da çekti. Akreple mi oynuyorsun? Hemen oradan geliyor, ölüyor şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bir insan bu kadar bot olamaz ya.
Arkadaşlar şimdi gaza geldim. En iyi gaz burada.
Bak ne dedim arkadaşlar, öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfkeyle kalktı zararla oturdu.
Bir dakika lan. Ya bu benim kilimi çalmazsaydı güzel olurdu da.
Ya kanka hadi lobi dön, lobi, videodayız hadi.
Ya senin yüzünden öyle konuşma.
Ee arkadaşlar gıcıklık olsun. Gıcıklık olsun. Bu arada arkadaşlar önceki Minecraft videomu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Çok komik oldum. Ümit'e ev yapmada fark attım arkadaşlar. Farklar attım. Evim onunkinden bin kat daha iyi oldu.
Ama evimi patlattığı için arkadaşlar ben onun evini patlatamadım.
Ya arkadaşlar bahane arıyor. Evi patlatmadan önce de çok kötüydü. Siz görüyorsunuz. Tam bir üç yaşında bebek gibi elmastan ev yapmış. Bir, bir, bir benim evimin lükslüğüne, modernliğine bak.
Dur lan şimdi kızım.
Bir de senin evine bak. Ev masraf sade.
Ben arkadaşlar çok sevmiyorum.
Benim
Bu arada arkadaşlar şey, Ümit'in sesi tam olarak gelmiyor olabilir. Ben onun ses ayarını birazcık yapayım. Bir saniye. Bu arada arkadaşlar önceki Minecraft videomuzda çok komik oldu. Zaten Ümit'e Minecraft'ta kışkırtma yaptım adlı videomuz da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin.
E sen kendini söylüyorsun.
Ve bundan Ümit'e haber olmayacak. Kanka ne zaman yapacağımı nereden biliyorsun? Belki bugün yaparım, belki yarın. Belki yarın, belki yarından da yakın. Arkadaşlar adamın dibinde M yirmi dörtlü adam var, bomba çekip atmaya çalışıyor. Ya bu kadar nupluk olmaz ya.
Tabancayla adam öldürmem duyan var mı?
Bu arada arkadaşlar sizce sadece oyun videosu mu çekeyim? Yoksa böyle sokaklarda oynamalık falan videolar da mı çekeyim? Sizce?
Onlar
Sizin fikrinizce arkadaşlar.
yorumlar yapma. Bak yorumları istiyorum.
Yorumlara yazmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Ümit de boş boş mermi harcıyor işte, botluk. Ben şuradan çıka basayım. Zaten Ümit şimdi ölecek, kaybedecek maçları.
Oyun bitti.
Yani tahmin ettim arkadaşlar. İşte arkadaşlar kahin olmak o kadar kolay bir şey değil ya.
Sen çok konuşma.
<laughs> Hadi hadi gir, istek atacağız, hadi hadi.
Sen kimler aldın?
Hadi isteği kabul et hadi.
Bana istek gelmedi. Bu zaten istek atıyorum. Bana gelmedi.
Bu arada arkadaşlar ben bu sezon yüzde iki yüz ihtimalle Royal Pass alma ihtimalim var. Bilmiyorum, alamayabilirim de bayağı yüksek ihtimalle alacağım arkadaşlar. Şuradan şunu alalım. Bir saniye Ümit bekleyeceksin.
Lan dur. Az kalsın dört kişilik oluyordu.
Şuradan ödüllerimizi alalım. Hangar aç, hangar, kütüphane.
Tamam açıyorum. Kütüphane modu mu olsun?
Evet, kütüphane modu olsun. Biz kütüphaneciyiz. Aslan parçaları. Siz hayırdır birader. Bu arada arkadaşlar bir haftadır video atamıyorum bundan dolayı. Ağlıyorum.
Allah Allah.
Üzülüyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Üzülüyorum, dayanamıyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi prim kasmayak.
Arkadaşlar yine müzik kötü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oğlum hazır vermeyi düşünüyor musun?
Çünkü ödüllerimi aldığım için hazır veremiyorum. Beyefendi verebilir misin?
Beyefendi hazır ver.
Vermeyeceğim lan.
Tamam, ben takımdan atıyorum arkadaşlar Ümit'i.
Attım mı lan? Oo, e malzeme sandığı açıyorum.
Tamam hadi bana istek at oğlum ya.
Sen kendini atsan bana ne?
Bak video olmuş sekiz dakika arkadaşlar, benimle alakalı bir sıkıntı değil, Ümit'le alakalı bir sıkıntı.
Ben şimdi ne yaptım?
Arkadaşlar gidin Ümit'in videolarına dislike atın.
Size kaç hadi nereden atın?
Yok arkadaşlar ben hak ediyor muyum ya? Hadi hazır ver, hadi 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 hadi.
Arkadaşlar şu an ben kırk sekizim he bak.
Ya ne yalan atıyorsun, ne milleti kandırıyorsun? kırk sekizsin.
kırk altıyım lan.
Eee bakın ha, yemiyor arkadaşlar ya.
Göremiyorum kaç olduğumu.
Aa, rakipte örümcek adam var. Kesin kaybettik.
Ha bu arada e, ben şeyimi değiştirdim. Alanıma bu resimde e, resmin içi etrafını vardı ya.
Çerçeve.
Ha işte çerçeve değil mi?
Arkadaşlar A iki Türkçe görüyorsunuz.
Ben senin kafanı kırsam sonra A iki on iki olmaz.
Ee, <laughs> A iki Türkçe A iki.
Lan bu oyun ben alırım. Erdem Uygur sen bir git.
Tak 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 tak.
Lan benim leşimi çaldı.
Ya bir git yalancı.
Benim leşimde o, ben adamı o kadar sıktım.
Ümit. Bak oğlum ben kimsenin kilini çalmıyorum yani. Şimdi gelip burada kimseye yalan atma.
Yalan atmıyorum. Ben adamı o kadar
Seyirciler de gördü. Seyirciler de gördü bizzat. Hiç yalan atma.
sıktım. Adama sıktım, adamı öldürdün sen.
Tamam şimdi burada kavga etme zamanı değil. Rakip dört oldu. Dikkatli oynayın.
Alırım bak.
Tak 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 çalayım mı onu, çalayım mı onu, çalamadım.
Al şunu şöyle.
Ya bu sefer o çaldı.
Oh be canıma değil.
Tak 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 tak. Ya alamadım ya. Adam da Uzi varmış. Dipten içimden geçti. Lan adam bizim tarafta. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben şu an... Lan ben bizim taraftan alırım.
Tak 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 tak. İki tane adam bizim tarafta abi. Siz ne yapıyorsunuz ya? Arkanda Ümit, arkanda. Ya Ümit beş oldu bak beleşten.
O beşten beş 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 beş.
Ya ne oldu bana? Tuş mu takılıyor? Ne oluyor? Sıkmıyor. Tak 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 tak. Lan çalma onları, çalma. Ayıp ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya.
Lan benim bak biraz sıktım var lan. Birisini ben kaldım.
Kaç asistim var?
Bir.
Dört.
Aa oh be.
Ne oldu ya? Kapa şunu ha. Sesim geliyor mu Ümit?
Geliyorum.
Tamamdır.
Ne oldu ki?
E, yok bir şey. Buradan adamları arkalayayım. Gelmişler bizi öldürüyorsunuz ha. Siz büyüdünüz de bizi mi öldürüyorsunuz lan? Benim adım bomba, soyadım ölümleyin. Allahu Ekber. yedi oldum aniden ha.
Lan ben onu. O M yirmi dört'üm var.
Ne yani on olabilirsin yani. Onsun diye bizde dalga geçmene gerek yok yani. İşte arkadaşlar bu kadar kötü kalpli bir arkadaş.
Dalga.
<laughs> Bu arada arkadaşlar böyle kötü kötü kalpli arkadaş falan diyorum da şakasına diyorum yani. Gidip, gidip yanlış anlamayın. Normalde günlük konuşmamız da bizim böyle değil arkadaşlar. Videolarda gaza geliyoruz, şakasına öyle şeyler diyoruz. Zaten bu dediklerimizin hepsi arkadaşlar kurgu. Ya bu nedir ya?
Arkadaşlar direkt on üç oldu.
Kapa şunu ya.
Direkt on üç oldu. Direkt on üç arkadaşlar.
Hop buradan geliyoruz arkadaşlar.
Dönüyoruz arka tarafa ve şu adamı almam lazım. Öl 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 öl. Öldüm öldürdüm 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 öldürdüm, çok iyi. Çok iyi, öl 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 lütfen öl. Mini on dördüm var. Öl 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 öl. Ölmen lazım senin, ölmen lazım. Öldüremedim ya. Ha, bu nasıl bir şey ya?
Yeah.
Çocuk on beş kilo oldu, biz dokuz kiliz hocam. Ya bu da ne dört x'i ya. Gelmiş dört x vermiş bu da bana. İyi, on leş olduk, çok iyi.
İyi zor altı.
Aa, M yirmi dört tek atıyorum. Ümit bu arada on altı kesin tava var ya şu an sende.
Direkt tavanı alayım.
Hani şu an tava var ya, tavayla adam öldürme.
Niye?
Biz de on altı olak ya.
Yok lan sana ne? Bana ne lan?
Çıkar oradan kafanı. Kafanı çıkart. Ya ay, ben bakınca mı çıkartmıyorsunuz kafayı bilerek ya? Top. Ay denedim olmadı ya. Arkanızda adam var. Arkanızda adam var diyorum.
Alıyorum lan. Sen yapın.
Tak çaldım.
Çalamadın.
Ya tek yemedi ya.
Tek gelmiyor ki zaten. Aa burada adam var.
Tak.
Aa.
Ona Ümit'e bırakmayın, çaldım. Tak. Onu da Ümit'e bırakmayın. Tak onu da çaldım. Hepsini çaldım.
Kaç işin var lan?
on iki.
Eee sen bayağı arkamdasın ama.
Tak tak tak. Ya adam arkamdan gelmiş. Bak düşmanla tava aldı. Yok lan bizim adamdan bir kişi daha tava aldı. Ya en düşük ben mi kaldım? Bu nedir? Adamlar pompake yapıyor. Pompake. Ü- Ümit ke, pompake.
Lan pompa gibi öldüm.
Ya bu ne, adamlar benim kafamı uçuyor ya. Bak öldürmeyin sakın. Ben de olayım. Ya bu nedir ya? Ya bu ne, beş asist ya. on üç kill ya arkadaşlar.
Ama nasıl olabilir?
Buradan devam ede basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Bay bay. Ümit, videoya söyleyecek lafın var mı?
Bay bay. Bay bay diyorum başka bir şey.
Arkadaşlar önceki videoda bildiğiniz gibi Ümit'i rezil ettik yani. En güzel evimde. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ya kapaya bak.